Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tadını çok beğeneceğiniz, hazırlaması da ikramı da kolay olan mini pideler yapacağız. Tabii öncesinde destek için abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Öncelikle hamurumuz için karıştırma kabımızın içerisine bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt, bir tatlı kaşığı toz maya, iki tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Maya ve şeker erisin diye biraz karıştırıyorum. Daha sonra yarım çay bardağı yoğurt. Yoğurdu muhakkak ekleyin arkadaşlar. Pidelerimiz yumuşak olsun. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyorum. Bir iki kez karıştırıyorum. Şimdi unumu ekleyeceğim. altı su bardağı unum var arkadaşlar. Tabi bu undan una değişiklik gösterebilir. Yarım bardak fazla ya da yarım bardak eksik olabilir. Siz kontrollü ekleyin lütfen. Hamurumuz ele yapışmayacak. Ne çok yumuşak ne de çok sert. Orta kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Kıvamını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Hamurumu dinlendireceğim. on on beş dakika yeterli olacak arkadaşlar. Çok fazla dinlendirmeyin. O esnada da iç harcımıza geçelim. Öncelikle bütün malzemelerimi incecik olacak şekilde doğradım. iki yüz gram orta yağlı kıyma, bir büyük boy soğan, bir kapya biber, üç adet yeşil biber, iki adet orta boy domates, bir tutam maydanoz, üç diş ezilmiş sarımsak, damak tadınıza göre tuz, kırmızı biber ve karabiber ve son olarak da rengini güzelleştirmesi için bir tatlı kaşığı salça. Şimdi iç harcımızı çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Tamamen özdeşleşene kadar yoğuracağız. Bir beş on dakika muhakkak yoğurun. Dinlenen hamurumuzu hafifçe yoğurup gazını çıkarıyorum arkadaşlar. Size iki yöntemle de yaptığım pidelerimi göstermek istiyorum. Onun için hamurumu ikiye bölüyorum. Siz hangi yöntemi isterseniz onu tercih edebilirsiniz. İlk hamurumu eşit bezelere ayırıyorum. Elimle bastırarak bezelerimi açacağım. Çok fazla un kullanmıyorum arkadaşlar. Buna dikkat edin. Çok fazla un kullanırsak uç kısımları yapışmayacaktır. Tam yuvarlak bir şekil vermiyorum. Biraz uzunca yapacağım. İç harcımdan bir kaşık alıp içerisine yayıyorum. Uç kısımlarını ve kenarlarını boş bırakıyorum. Kapatırken hamur birbirine yapışmaz. Uç kısımlarını muhakkak boş bırakın arkadaşlar. Uç kısımlarını kapattıktan sonra orta kısımlarını da içeriye doğru getiriyorum.
İkinci hamurumu ise merdane ile gelişigüzel açıyorum arkadaşlar. Şekilli olmak zorunda değil. İlk kez hamuru açacaklar bile tereddüt etmeden bu yöntemi de deneyebilir. Yine çok fazla un kullanmayacağız. Çok fazla un kullanırsak pidelerimizi birbirine yapıştırmakta zorlanırız. Hamurumuzu ince açmaya özen gösterelim arkadaşlar. Kalın olmasın ki yerken sadece hamur tadını almayalım. Şimdi evde olan istediğiniz ölçülerde yuvarlak bir kalıpla hamurumuzu kesiyoruz. Boşta kalan kısımlarını topluyorum. Onları tekrar açacağım. Yuvarlak oldukları için uç kısımlarını kapattıktan sonra çevirirseniz daha sağlam yapışır. Birinci hamurda olduğu gibi kapatıp tepsiye diziyorum. Üzerleri için iki yumurta sarısı, bir çorba kaşığı süt, bir tatlı kaşığı sıvı yağını karıştırıp sosumuzu hazırlıyoruz. Pidelerimizin her yerine sürüyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fanlı fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkarınca üzerlerini temiz bir örtü ile on dakika kadar örtüyorum. Şöyle bir tanesini parçalayıp göstermek istiyorum. Hamuru çok fazla kalın değil. Harcımız da içerisine suyunu bırakmış. Gayet de lezzetli duruyorlar. Ertesi güne de yumuşak kalan, hatta ısıtmadan bile yiyebileceğiniz mini pidelerimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Destek için abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.